Bugün ben verdim. Eylül de biraz kavgacıdır. <laughs> Evet işte kızgın.
Ve ben böyle bir mat yaptım.
Dediğim doğru yani evet.
Yaptığım matın adı, ben yapacağım, koyacağım. Matın adı
Oğlum ben yakasını tutuyorum, adam bir yiyor.
eh,
Yani saçını başını yolan benim her şey.
ekmek matı. Mantar matı. Evet, şu an mantar matı adlı bir mat yaptım.
O zaman ebesi.
Ve şu şekilde E dört, E beş, B beş, E yedi, D üç, D altı, G beş, X G beş, F on bir, F bir, E yedi, V beş, X H beş, H üç ve D bir mat oldu. Burada şahın gidebileceği hiçbir yer yok. Yani buraya bir, yani şuraya gidemez.
Umut, Umut.
Bunun önüne gidemez.
Umut sus.
Yani bu şekilde
Umut bak yoksa dışarı çık o zaman, dışarı çık.
benim kendi matım mantar matını yapmış bulunmaktayım. Adını koyma sebebi yani böyle tam da hani mantar olacak şekilde böyle mesela yani tehditler altında bir mat oldu. Yani anlamı bu mantar matı şimdi yani adını koyma sebebim yani hani sadece vezir vezir bir tane vezirle şey yapmam ve buna mantar matı adını verdim. Bay bay.